Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bu ikisi benim elle büyüttüğüm yavrular. Maalesef anne baba yeteri kadar bunlara bakmıyorlar. Hatta üzerine de yatmıyorlar. Ondan dolayı ben bunları elle büyütüyorum. Mamalarını da hazırladım. Bakın, iyice bana alıştılar. Birazdan yine bunlara bugün 3. öğünleri olacak. Birkaç gün sonra da yine yavru haplarıyla bunları takviyeleyeceğim. Ama şu anda kamerayı tutacak biri olmadığı için nasıl baktığımı sizlere gösteremiyorum. Ama önümüzdeki günlerde bununla ilgili video çekeceğim size. <laughs> Yavrular iyice birbirine karıştı, ayrıldılar. Çok şekerler ve oldukça iyi gidiyor. Beslenmeleri 2 gündür bakıyorum. Zaman zaman bunların size videosunu atacağım ve gelişimlerini göstereceğim arkadaşlar. Buradaki kumu soracaksınız. Bu kum dışkıları emmesi için ve kokuyu engellemesi için zeolit taban kumu olarak da geçiyor. Özellikle şebap besleyenler bunu kullanırlar. Kuşların paçaları bozulmasın diye. Fazla nemi emiyor ve kokuyu engelliyor. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.